yaşamak zorundayız. Bunları bilmek zorundayız. Onun için İslam alimlerimiz çevreyi çok muazzam incelemişler. Mesela Gazali diyor ki: Yeryüzünde hepimizin bildiği gibi akarsular var. Nehirler var, çaylar var, dereler var, akarsular var, ırmaklar var. Bütün bu çaylar, dereler, nehirler, ırmaklar, akarsular aktığı için akıp giderken önüne ne gelirse leşler, pislikler, çöplükler, laşeler, pis necasetleri de önüne katıp bu nehirler götürür mü götürmez mi? Götürür. Nereye kadar götürürler? Denizlere kadar. Nehirler malumunuz gelip denizde duruyorlar. Deryaya ulaşıyorlar. Bu akarsuların önüne katıp götürdüğü veya getirdiği leşler, pislikler, çöplükler gelip denize ulaşıyor. Denize ulaştığı gibi kalsaydı bu korkunç pislik kokan, leş kokan, türlü hastalıklar taşıyan, hastalıklara kaynaklık eden bu pislikler denizde aynen kalsaydı yeryüzünde sağlık dağımına bir şey kalmazdı diyor Gazali. Allahu Teala tedbir olarak ne yapmış? O çöpleri, leşleri, pislikleri getiren nehirlerin bütün denize doldurarak denizi de özel olarak tuzlamış diyor. Deniz sularının tuzlu olma sebebi budur diyor. Kokmasın. Hastalık yapmasın. Bütün sular tuzsuz geliyor denize, deniz tuzlanıyor. Kendi kendine mi oluyor zannediyorsunuz? Çevreyi Rabbimiz insanın hayatına göre ayarlamış. Denizin tuzlu olmasının sebebi nehirlerin, çayların, derelerin, akarsuların getirdiği bütün pislikleri tuzluyor, kokusunu, çürümesini ve hastalık yaymasını önlüyor.